Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir seçme soruyla beraberiz. Fonksiyonlarla ilgili mutlak değer mantığını da bilgisini de bilmeyi gerektiren bir soru var. Çözelim. P E S yayınlarının denemelerinden seçtiğimiz bir sorudur arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tanım kümesi eksi dört beş, x'lerin alabileceği değerler, y'lerin alabileceği değerler şekillerinde görüldüğü üzere eksi iki dört aralığında olduğuna göre olduğuna göre fx'in mutlak fx'ten küçük ol eşitsizliğini, bu eşitsizliği sağlayan x değerlerden biri hangisi olabilir? Peki bu ne demektir? Şimdi dikkat edin. İçeriden bir x değeri var. Onu yazıyorsun, bir sonuç çıkıyor. O sonuç o sonucun mutlak halinden daha küçük. Fx değerleri nedir? Y değerleridir. Diyeceğim ki fx yani y küçüktür fx'in mutlağından, yani mutlak y'den. Mutlağı büyük halde yazmak daha güzel. Mutlak y büyüktür y'den. Benim inceleyeceğim şablon bu. Ama ben bunu incelerken mutlak değerle ilgili şu özelliği de size hatırlatmam lazım ki burada onu rahat kullanabilirsin. Ne diyorduk? Mutlaklı bir sayı sabit bir sayıdan büyükse iki durum vardır. Birinci durum, ya bu eşitsizlik aynen geçerlidir. A, B mutlağı kaldırdık. Veyahut da ikincisinden de içerideki var ya mutlağın içindeki. Bunun eksilisinden bile küçüktür. Bu iki durumun mutlak değer bilgisini bilmen gerekiyor bu soruyu yapabilmek adına. O zaman burada yorumlamaya devam edelim. Şöyle yapalım. İki durum var zaten. Birincisi eşit, eşitsizlik aynen geçerlidir. Y büyüktür Y. Y y'den büyük müdür? Hayır. Buradan bir şey gelmez. İkinci durumdan gelecek demek ki. Mutlağın içi ne oluyordu? Sayının eksilisinden bile küçük. Bunu buraya atarsan iki y küçüktür sıfır, y küçüktür sıfır. Y değerlerinin sıfırdan küçük olduğu x değerlerini arıyorum ben demek. Ne zaman y'ler sıfırdan küçük olur? Hangisinde? Tek tek inceliyorum. Bunun için de şunu alayım arkadaşlar. Kalemi. Eksi üçe bakıyorum. Y'si negatif çıkması lazım. Ben onu arıyorum. Ee, Eksi üçün y'sine, y değerine bakıyorum. Tam değerini bilmemekle beraber pozitif olduğunu biliyorum. Bu olmaz. Eksi bire bakıyorum. Şurayı temizleyelim arkadaşlar. Hatta önce diğerlerine bakalım. üç bölü ikiye bakalım. Yani bir buçuktur şu aralıkta. Y değerine bakıyorum. Pozitif. O zaman bu olmaz. üç. üçün y değeri görülüyor. dört zaten. Pozitif olmaz. dördün y değeri görüldüğü üzere pozitif olmaz. Demek eksi birmiş. Bakalım. Eksi birin y değerine baktım mı? Bak negatif çıkıyor. Tek negatif olan da o. O zaman bu eşitsizliği sağlayan x değerlerinden biri. Başka da var da şıklardakinden biri eksi birdir. Bursa.